Yeşil kutu bir şey atıyor mu la beyler? Tamam dur hadi şuradan alalım kanka. İki tane var. Altı tane yeterli. Onu nasıl becerdim bilmiyorum. Zero'da sekiz çarpı altı face var demiş. Face'e yediye atasım var. üç buçuk atıyor demiş. Pıt! Erdüyes dayım. Çok teşekkürler. <laughs> Güzel abi. Güzel. Ee, Kinart dayım bir tane de Dark Vayne istiyoruz. Bir tane de Dark Vayne istiyoruz. Varsa güzel olur. Yoksa sıkıntı yok. Dol geldi. Ya da bir Hellbreaker daha yok mu? Bu da güzel. Bu da güzel. Ama bir tane şey koyabilirsin be. Bir, bir Dark Vayne koyabiliriz buraya be. O zaman dur. İki tane daha alalım. Tamam. İki tane daha al yazmış. İki tane daha al. Hemen iki tane daha alıyorum. Pıt. Ee, çok teşekkürler. Ergüdes dayım. Çok teşekkürler. <laughs> Ya mesaj geldi mesaj. İki tane. <laughs> Ben size artı altı oldu diyorum. Siz inanmıyorsunuz değil mi? Kaybet bu öfkeni. Şimdi şurada dört yaptık aga. Şurada beş yaptık bunu. Bak bu çok güzel oldu bak. Mis. <coughs> Acele etme diye bir mesaj geldi. Acele etmiyoruz. Acele etmiyoruz abi. Şunu bir dört yaptık. Bak. Dur, kırmızı yanıyor. Kırmızı da atmayalım.
Şimdi tam zamanı bak. Tam zamanı. dörde attık. Yandı. Hiç sıkıntı yok. Geldik buraya aga. Smite'ı aldık. Smite dört olduysa şurada da beş olur aga. Anlamı yok. Şimdi Dark seni haberin olsun. Paşazade Prime'ını kullanmış. Eyvallah kardom. Pıt. Şurada geldik. Bak şurada geldik. beşe aldık. Hayırlı olsun. Ah be. Ah be. Onu yakmamalıydık aga. Kinart dayıcım sendeyiz. Enver Valencia'cım abone oldu ve on derede abonelik attı. Kesene bereket. Kinart dayıcım sendeyiz. Ünlem Prime yazıp görebilirsin aga. Teşekkür ediyorum Kinart dayıcım. Bak abi. Şurada tek preview atıyorsun abi. Yeni serverlarda tek preview atıyorsun. Pıt. Güzel. Diyorum. Beyler şimdi bunları yediye atıyoruz aga ama bir fiyatlarına ben bakmak istiyorum. Artı altısı yüz yirmi beş bir G B falan diyor burada. Smite Hammer'ın yedisine kadar aga. iki yüz elli. Abi biz bunları trin arasak mantıklı değil mi ya? Bak slotları söylüyorum aga gelen mesaja göre. Bir saniye. Şurada geldik aga, altıya koyduk. Cart diye verdi aga. Sor bana pişman mıyım? Üçüncü primimizi attık aga. Çok teşekkürler Kinart dayıcım.
Kimseyi beklemedim, kimseden istemedim, hiç kimseye soramadım. O beni bağlar.